Kupa maçına bugün gruptaki son maça çıkarken maalesef puan bakımından garantileyememiştik. Rizespor da iyi bir takım, iyi bir hocaları var. Bu sene de iyi futbol oynuyorlar. Son haftada kazanmıştı. Zor maçı oyuncularımızın oyun disiplini, kazanma arzusu ve birlikte oynama iştahını paylaşarak oynaması, konsantrasyon üst seviyedeydi. Sahaya yansıttılar. Zor maç kolay geçti. Futbol adına da güzel işler yaptığını düşünüyorum. Hem hücumda hem savunmada, hücum varyasyonlarında olsun hem savunmada, baskılarda gayet iyiydi. Bugün için çok şey olumlu söyleyebilirim. Maçın tamamında zaten oyuna baktığımızda hak ettiğimizi düşünüyorum. Sadece ilk 11'de oynayanlar değil, sonradan giren oyuncularımızın da iyi olduğunu düşünüyorum. Memnunum yani. Daha önce bu tip şikayetlerimiz oluyordu. Bugün memnunum. Sonuç olarak gruptan çıktık. Birinci çıkmanın da bir avantajı var. Zaten gruptan çıkmamız gerekeni biraz gecikmeli olarak bazı oyuncuları burada görebilirdik belki eğer garanti etseydik. Ama şimdi de öyle iyi oldu. Bir takımı üst üste oynatarak neler yapabileceğini gördük. Fiziksel bir sorunları yok, teknik taktik olarak eksikleri yok. Şimdi sürdürülebilir hale getirmesi lazım. Umarım ki bunu devam ettiririz. Ve oyuncu kadromuzu da hem 11 olarak hem de sayısı olarak 15-16 neyse 20'ye kadar eldeki oyuncuları da tamamlayabilirsek başarılı bir iş yapmış oluruz. Kupa maçları devam edecektir. Tabii önemli olan ligde de deplasmanda maç kazanmak. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftara teşekkür ediyorum. Soğuk bir havada bizi yalnız bırakmadılar. Diğer konuda kulübün yaptığı açıklamayla ilgili ben yeni bir şey söylemiyorum. Geçen hafta söylemlerim biraz beni dolmuşa getirdiniz. Soru sordunuz bana. Başkanımı üzdüm. Hacı Osmanoğlu'yu. Federasyon başkanımı üzmek istemiyorum. Bana not attı. Ben ona not atmak istemedim ama söylüyorum, seni kandırıyorlar. Seni kandırıyorlar. Dikkat et. Çünkü herkes şimdi camialarda bir taraf olma. Sen tarafsızsın. Hepsinin üstündesin. Federasyon başkanı önemli bir yer. Sen düzgün bir adamsın, delikanlı adamsın. Etrafında seni dolmuşa getirip bazı beyanlar vertirirler. İlk düğmeye sana yanlış bağlatıyorlar. Alttaki düğmeyle seni dövüştürüyorlar. Sizin başkan olarak buraya girmenizi, bunu niye söylüyorum? Bir futbol adamı olarak söylüyorum. Yani bugün maç kazanmış olabiliriz. Hiç değişmiyor. Yani bizim oyunumuz düzeni bozmak için her şey yapılıyor. İnsan sinirleniyor, oyuncu sinirleniyor, hata yapmaya başlar. Sonuçlar ayrı bir şey. Yani hakemler de haklılar. Diyor ki hocam diyor biz kötü niyetli değiliz. Tamam diyor, doğru, doğru diyorsun diyorum. İyi niyetlisin ama yanlış yapıyorsunuz. Yanlış da hep bizim aleyhimize oluyor. Ben kötü niyetli demiyorum ki.
Şimdi VAR sistemi yoksa siz varsınız kulübedekiler, kenardakiler, dördüncü hakem var. Yani bu bakımdan söylemeye çalıştığım şey, federasyon başkanı bir kulübün haksızlığa uğramışsa diğer kulüpleri töhmet altına bırakan beyanat vermemesi gerekiyor. Ben başkana üzülüyorum yani, seviyorum da onu. Delikanlılığını biliyorum, dürüstlüğünü biliyorum ama yanlış yaptığınız zaman o zaman hata yapmaya başlıyorsunuz ki hakemler de bundan etkileniyor. Yani en ustası da en zayıfı da. Bugün hakemin konusuna girmek için söylemiyorum. Bunlar düzeltilmesi lazım. Yani geç kalma, başkan zaten beyanat veriyor, diye yönetim kurulu veriyor. Ya kazanmışsın su maçta, ben niye hakemi konuşuyorum? Veya hakemleri niye konuşuyorum? Hakemlerin kötü niyeti yok ama yanlış yaparsa da aynı yere gelmiş olur. Yani bir hazineye kapısına bir bekçi koyuyorsunuz. Çok dürüst adam, hazine çalınıyor. Bir sahtekar koyuyorsunuz, üçkağıtçı olduğunu biliyorsun, yine çalınıyor. Ya ben hazineyi korumak istiyorum ya. Bana ne kim olduğu kapıda. Hazineyi elimizden almayın yani. Bu bir sermaye, bu gidiyor. İlgisizlik, güvensizlik artar. Bunda federasyon başkanı, benim de, bütün antrenörlerin de, oyuncuların da, yönetimlerin de hepsinin sorumluluğu var. Yani geçen de konuştuk işte, kendi menfaatine olduğu zaman bir gün biz kazandık. Yani bir şey konuşup da hakeme girmek istemiyorum ama bir yanlış varsa ve bu devam ediyorsa aynı yanlışlar duvara toslamamız doğrudur. Katılıyorum yönetimin ifadesine.